Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda BİM 2 Ekim aktüel ürünlerini canlı olarak yakından inceleyeceğiz. Ürünlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Şimdi ürünlerimize geçebiliriz. İlk ürünümüz düdüklü tencere seti. Şöyle gösteriyorum. Tutku markası ve modeli Berlin ikili düdüklü tencere seti. Biri 3,5, diğeri 7 litre kapasiteli iki tencere ve iki kapaktan oluşuyor set. Birisi normal tencere kapağı ve birisi de düdüklü tencere kapağı. Bildiğimiz klasik lastiksiz düdüklü tencere kapağı. İki kapakta her iki tencereye de oluyor. 119 TL bu düdüklü tencere setinin fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi eski tip klasik düdüklü tencere kapağı. Bu kapakta her iki tencereye oluyor. Diğer kapakta her iki tencereye oluyor. Hangisini kullanmak isterseniz ona göre kullanıyorsunuz. Biri 3,5, diğeri 7 litre kapasiteli ikili düdüklü tencere seti 119 TL. Diğer ürünlerimize geçmeden önce memnun muyum kanalımızı tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Almış olduğunuz bir ürünün şikayet veyahut da memnuniyetinizi video çekerek buradaki WhatsApp hattımıza attığınızda sizler için yayınlayacağız ve diğer insanlara yardımcı olmuş olacaksınız. Ve video çekerken lütfen telefonunuzu yatay tutmayı unutmayın. Şimdi diğer ürünlerimize devam edelim. Hisar Optima 8 parça çelik tencere seti 299 TL bu ürünün fiyatı. Şurada da 18, 20, 24 santimetrelik derin tencereler ve 26 santimetre karnıyarık tenceresinden oluşan bir set olduğunu görüyoruz. Bu en küçüğü 18 santimetrelik derin tenceresi. Şöyle derinliği bu şekilde gördüğünüz gibi kulpları şöyle kulpları yuvarlak. Kapağını da bu şekilde inceledik. Duruşu şöyle, yan taraflarda şöyle gördüğünüz gibi iki belirli belirsiz şeritleri var. Tencerenin yan taraflarında. Bu 20 santimlik olan derin tenceresi. Şöyle görüyorsunuz. Hisar Optima 8 parça çelik tencere seti 299 TL bu ürünün fiyatı. Bu da 24 santimetrelik derin tencere. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir büyük. Şöyle kulpları yuvarlak ve dıştan kaynaklı.
Bu da 26 cm pilav tenceresi veyahut da karnıyarık tenceresi diyebiliriz. Hisar 8 parça çelik tencere seti 299 TL bu ürünün fiyatı 2 Ekim'de BİM'de. Çeyizlik ürünler geliyor diyebiliriz bu hafta. Bayağı bir tencere takımı ve porselen takımı geliyor. Şöyle çelik çaydanlık var. Hisar Optima yine çelik çaydanlık 129 TL bu ürünün fiyatı. Şöyle alt kısım 2 litre kapasiteli, üst kısım 1 litre kapasiteli. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen şöyle bir bakıyoruz. Kulp şekillerini de şöyle yandan baktığımızda net bir şekilde görebilirsiniz. Ve kulpları da silikonize yapıda, yani kaydırmaz, elinizden kaymıyor. Güzel bir yapıda. Diğer bir ürünümüz Hisar Optima 6 parça ılgaz granit tencere seti 199 TL. Bunun da yine kulpları silikonize, böyle elinizden kaymaması için. Şöyle granit efektli Hisar Optima granit efektli 6 parça tencere seti 199 TL bu ürünün fiyatı. Geçen haftalarda gelen Emsan ürünlere göre biraz daha hafif. Onlar granit tencere setiydi. Bu granit efektli tencere seti. Şöyle küçük tenceresi de yine bu şekilde. Şurada da orta boy derin tenceresi mevcut. Karnıyarık tenceresini örnek olsun, görmeniz için örnek olsun diye açmıştım. 199 TL bu tencere setinin fiyatı da yine 2 Ekim'de BİM'de. Diğer ürünlerimizi incelemeye devam edelim. Çelik standlı cam sunum tepsisi. Şöyle gördüğünüz gibi bir çelik standı var. Ve üstünde çelik standın içine oturan borcam var ve borcamın da bir kapağı var. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle borcamı da şöyle bu büyüklükte, yaklaşık 2 karış diyebiliriz. 1 karış da eninde. Derinliği de şöyle gördüğünüz gibi. Çelik standı da bu şekilde. Şurada 2 adet içinde mum kabı var. Bunun birisine diğerini de diğerine yerleştiriyorsunuz. Ve şurada resimde göründüğü gibi yakıyorsunuz. Sunum tepsinizdeki yiyecek gıdalarınız sıcak kalmış oluyor. Yandan görünüşünde şu şekilde gösterebilirim sizlere. 249 TL bu ürünün fiyatı, çelik standlı sunum tepsisi.
Mermer yaldızlı kahve fincanı seti geliyor. Şöyle farklı renklerden oluşan bir set. Şöyle gösterebilirim. Gri tonda, yeşil tonda ve turuncu veyahut da pembe tonda diyebiliriz. Etrafında şöyle mermer desenli yaldızlı fincan seti. İkişer adet bulunuyor. Her bir renkten ikişer adet, toplam altılı bir fincan seti. Şöyle yeşil tonda olanı da şu şekilde bakabilirsiniz. Normal bir fincan büyüklüğünde. Diğerine de şöyle bakabiliriz. 89,90 bu ürünün fiyatı. Hisar 30 parça çatal, kaşık, bıçak takımı geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi 5 parça, toplam 5 çeşit parçadan oluşuyor. 6'şer taneden 30 adet. Şöyle inceleyelim. Bu bıçağı, sapları kalın ve ağır Hisar. Şöyle gördüğünüz gibi bu yemek kaşığı. Şöyle gördüğünüz gibi çatalı, tatlı çatalı ve tatlı kaşığı da burada. 229 TL idi Hisar çatal kaşık bıçak takımının fiyatı. Şöyle Rakle Galata altılı bardak. Şöyle kahve yanı bardağı 29,90. Altılı çay seti ise 52,90. Şöyle gördüğünüz gibi bardak üst tarafa doğru hafif boğumlu ve desenleri alt tarafında. Şu da bardak altı. Şöyle ikisinin birlikte duruşunu şu şekilde sizlere gösterebilirim. 52,90. Kahve yanı su bardağının fiyatı ise 29,90'dı. Şu ürünün yani 29,90 ve 52,90. Bu hafta yine Colorina 6+1 pasta servis seti geliyor. 39,90 bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi pasta tabaklarının büyüklükleri bu şekilde. Renkleri ve el işçiliği olduğundan dolayı desenleri farklı. Şöyle gördüğünüz gibi bu da büyük parçası. 6+1 şu küçük tabaklardan 6'şer adet var sette. Bir tane de büyük tabaktan oluşuyor. 39,90. Bu ürünün iki çeşidi var. Birincisi bu çeşidiydi. İkincisini de şöyle gösterebilirim şimdi.
Şu da ikincisi diyebiliriz. Bu biraz daha pembe ve beyaz ağırlıklı. Şöyle dalgalar biraz daha belirgin ve net. Elinizde ellediğinizde hissediyorsunuz. Sadece desen olarak değil dalgalar. Renk olarak değil yani. 39,90 bu ürünün fiyatı da. Colorina dik kenarlı tabaklar geliyor. 21 santim ve 28 santimlik iki çeşit, büyük ve küçük olanı. 28 santimlik olanları yani bunlar 12,90. Şu küçükler ise 8,95. İki farklı renk çeşidi mevcut. Bu küçük olan da 21 santimetre ve 8,95 bu ürünün fiyatı da. Şöyle gördüğünüz gibi alt tarafı yaldızlı. Kenarlarının yüksekliği de şu şekilde yandan baktığınızda görebiliyorsunuz. Küçükler 8,95, büyükleri 12,90. Altın yaldızlı ahşap tepsili seramik kahvaltı seti 75 TL bu ürünün fiyatı. Şöyle yakından inceleyelim. Bir tepsi içinde birbirini tamamlayan tabaklardan oluşan bir set. Büyüklüğü şöyle enlemesine bir karıştan birazcık daha büyük. Şöyle simetrik olan parçalar birbirleriyle aynı ve ortada da şöyle bir kayık şeklinde tabak mevcut ve bir de şöyle kapağı mevcut. 75 TL bu ürünün fiyatı. Sarar battaniye bu tek kişilik olanı 150'ye 200, 22,90, %70 pamuktan oluşuyor. Bu battaniyeler geçen senelerde de yine gelmişti ve çok tutulmuştu. Güzel bir ürün, gayet kaliteli bir ürün. Şöyle kumaş yapısını sizlere yakından gösteriyorum. %70 pamuktan oluşan bir battaniye. Tek kişilik olanı 22,90, çift kişilik olanı da geliyor bu hafta. O da 26,90. Evet, bu hafta yine çeyiz dedik. Çeyiz ürünleri geliyor dedik. Çeyiz ürünlerinden birisi de Güral Porselen 57 parça yemek takımı. Şöyle içinde olanları yavaş yavaş bakalım, bir göz gezdirelim. İçinde neler varmış. 999 TL bu setin fiyatı. Bu arada onu da söylemiş olalım. Şöyle incelemeye başlayalım parçalarını. Bu çorbalığı şöyle görüyorsunuz. Desenler bu şekilde. Siz gri desenleri görüyorsunuz. Muhtemelen diğer desenleri biraz daha yakından gösterirsem görebilirsiniz. Tabakların dört kenarında da desen var ama ikisi gri olduğu için daha net görünüyor. Diğerleri beyaz olduğu için şöyle biraz daha yakından gösterirsem görürsünüz. Yine aynı desenin beyaz rengi olarak tasarlanmış.
Bu da kasesi. Şöyle yandan görünüşü bu şekilde, derinliği bu şekilde. Şöyle diğer taraflarında gösteriyorum sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi beyaz bir deseni de mevcut. Aslında dört tarafında da deseni var. İkisi gri olduğu için daha net bir şekilde görüntülerde gözünüze çarpabilir. Büyüklüğü bu şekilde. Köşeli, bütün tabakları köşeli. Şöyle gördüğünüz gibi bu da çukur tabak. Şöyle genişliği ve büyüklüğü bu şekilde. Şöyle dikkatinizi çektiyse tabakların ve kaselerin dört köşeleri biraz daha böyle yukarıya doğru kalkmış vaziyette. Yani uçları biraz daha böyle yukarıya doğru şekillendirilmiş. Bu da servis tabağı. Şöyle gördüğünüz gibi. 57 parça güral porselen yemek takımı 999 TL bu ürünün fiyatı. Bu da pasta tabağı. Şu da büyük kayık tabağı. İki tane de küçük kayık tabağı mevcut. Şimdi onları da göstereceğim sizlere. Büyüğünün boyutları bu şekilde. Şu da küçük olan 2 adet kayık tabağı. Küçük olan kayık tabaklarından ikişer tane. Büyük olan kayık tabağından bir tane var setlerde. Şöyle gördüğünüz gibi. Ufak parçaları da mevcut. Şöyle kürdanlığı mevcut. Kürdanlığın kapağı ve kürdanlığın kendisi. Şöyle. Diğer tarafında da yine desen var ama siz göremiyor olabilirsiniz. Bir de tuzluk ve biberliği mevcut. Bundan da bir tane örnek olması için birini sizlere gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şekli bu şekilde yukarıya doğru genişleyen bir şekli var. 999 TL güral porselen takımı. Şöyle görüyorsunuz Soley ürünleri geliyor bu hafta. Yine çeyiz ürünleri dedik. Nevresim takımları ve tekstil ürünleri de geliyor. Soley çift kişilik çarşaf 24.90. Bunun tek kişiliği de geliyor. Tek kişiliği 21.90. Rakle Galata su bardağı 39.90. Bu ürün de yine daha önce gelmişti. Şöyle yukarıya doğru biraz daha genişleyen bir yapısı var. Başucu sürahi 14.90. Yine bu ürün de gelmişti. Bu ürün de biliyorsunuz.
Rakle Galata meşrubat bardağı bu üründe yine 39,90. Şöyle su bardağıyla meşrubat bardağını yan yana koyduğumuzda daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Desenlerini sizlere daha yakından şöyle göstermeye çalışıyorum. 39,90 o da. Chef's granit efektli krep tavası 22,90 bu ürünün fiyatı da. Kumaşlı ekmeklik geliyor bu hafta, şöyle gördüğünüz gibi metal bir iskelet mevcut ve içinde kumaşı mevcut. 24,90 kumaşlı ekmeklik. Paşabahçe yağlık sirkelik geliyor set olarak, içinde 2 adet mevcut. Birisi yağlık, birisi sirkelik. 17,90 bu ürünün fiyatı da. Şöyle diğerini de gösteriyorum. Birisi yeşil kapaklı, birisi sarı kapaklı. Borcam dikdörtgen 22,90 bu ürünün fiyatı da. Şöyle büyüklüğünü, derinliğini, genişliğini görmenizi. Şöyle Wellsoft Patik 9,95, üçlü kanaviçeli %100 pamuktan üretilmiş peçete 12,90 ve jakarlı banyo havlusu, kadife banyo havlusu 21,50 bu ürünün fiyatı da. Şöyle jakarlı banyo havlusunun desenlerini biraz daha yakından göstermeye çalıştım sizlere. Şöyle görüyorsunuz Soleil nevresim takımları geliyor bu hafta yine, hem çift kişilik hem tek kişilik. Bu tek kişilik olanı nevresim 160'a 220, çarşaf 160'a 240 ve yastıklardan oluşuyor. Yastıktan oluşuyor. Desenleri şu şekilde tek kişiliğin. Farklı desenler olabilir, farklı renkler olabilir. Şöyle çarşafı gri tonda bir renk, yastıkları ve nevresimi siyah ve beyaz renklerle desenleri mevcut. 85 TL tek kişilik olanı, bunun çift kişilik olanı da 109 TL olarak fiyatlandırılmış. Bebek elbisesi modelli mutfak havlusu bu. Bebek elbisesi değil. Bebek elbise modelli mutfak havlusu 14,90 bu ürünün fiyatı da. Şimdi renk ve çeşitlerini de sizlere göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kumaş yapısını da şöyle biraz daha yakından sizlere göstermeye çalışıyorum. Şurada etiketinden de okuyacağınız gibi mutfak havlusu. Şöyle açık kahverengi, kahverengi tonunda bir şey bez. Beyaz olanı var ve bir de şöyle yeşil olanı var.